Shiba'da görmüş olduğunuz üzere satın al seçeneği yapmasının hemen arkasından ciddi bir fiyat yükselişi geldi. Bu yükselişten sonra botumuz satış emri için tekrardan sat emri veriyor ve fiyat aşağı yönlü hareket ediyor. Şimdi Shiba'da grafik ekranına şöyle bir baktığımızda yapılan ortalama hareketin tam olarak bu şekilde olacağını düşünüyoruz. Bu hareket genel olarak Shiba'nın direnç test aşaması için yaptığı bir harekettir. Ve fiyatta görmüş olduğunuz üzere %16'lık bir yükselişe denk geliyor. Bitcoin dominansı bu konuda bizim için çok önemli. Sert bir şekilde yükselen dominans geri çekilmesi durumunda bütün altcoin'lerde fiyat gerilemesi ciddi anlamda yaşanacaktır. Ve beklenen geri çekilme tam olarak burası.